Selam millet, Emre karşınızda. Bugün arkadaşlar en iyi top 5 animeyi derledim sizin için. Hadi geçelim videoya. Selam millet, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi geçelim videoya. 5 numara One Punch Man. Genç bir salaryman adayının iş ararken bir villain ile karşılaştığında çocukluğunda izlediği animeler falan hatırlayıp doğru lan ben niye her gün 9-5 çalışayım ki? Ben süper kahraman olmak istiyordum çocukluğumdan beri, bugün o gündür diyerek adama dalmasıyla beraber hayatında yeni bir sayfa açılmaya başlar. Bizimki hayvan gibi çalışır, hatta çalışmaktan saçlarım döküldü der ve sonunda o kadar güçlü bir kahraman olur ki artık hiçbir şey bana zevk vermiyor, bütün savaşlarımı ilk yumrukta kazanıyorum, zaten heyecan bile duymuyorum deme noktasına gelir. Her gün ayrı bir belanın musallat olduğu alfabetik isimli şehirleri kurtarır. Kurtarırken yüzünde çok duygusuz bir ifade vardır. Öyle ki ben dünyaları yıkmaya geldim, ben Yüce Zor, kork benden diyen canavara bakıp ok der. Death Note. Bir ismini ve yüzünü bildiği herkesi öldürme gücünü ele geçirmiş. Diğeri dünyadaki bütün güvenlik güçlerini ve istihbarat birimlerini arkasına almış. İki dehanın kapışmasını konu alıyor. Muhteşem bir konu olsa da karmaşıklığından dolayı manganın mükemmel olduğu söylenemez. Yine de iki karakterin birbirlerinin akıllarından okunması ve açıklarını bulmaya çalışması muhteşem. İnsana bazen iki tarafında sürekli en iyi hamleleri yaptığı muhtemel bir Go oyununu izliyormuş izlenimini veriyor. İlk bölümü itibariyle Death Note, gelin biz ona ölüm defteri diyelim, isimli bir deftere girilen her ismin birer birer sebepli sebepsiz ölmesini kendine konu edinmiş ve böyle devam etmesi durumunda sevenlerini arızaya bağlayacak olan Medusa yapımı anime serisi. Ippo Makunouchi. Hajime no Ippo isimli anime manganın baş kahramanı. Liver Blow, Gazelle Punch, Dempsey Roll gibi özel yumrukları vardır. Ayrıca bir infighter olup balıkçı bir aileden gelmektedir. Anadolu çocuğudur, küçük Emrah'tır. Ne yaparsa yapsın sevilir, eziktir ama sevimlidir. Kısacası klasik anime süper kahramanı değildir kendisi. Boks konusunda ne kadar yetenekliyse hatunlar konusunda o kadar öküzdür. Kaç sezon oldu hala komiği götüremedi. Gerçi benim de Mashiba gibi bir kayınço adayım olsa ben de o kadar öküzcü davranırdım herhalde. Ama Ippo iyidir, Ippo candır. Böyle yanaklar mıncırası bir karakterdir. En azimli anime karakteri, cesur, çalışkan ve bir o kadar da efendilidir. Çok çekingen olsa da bu haliyle severiz kendisini. Infighter'dır, dinamit gibi yumrukları vardır. Teknik repertuarı geniştir. Dempsey Roll en etkilisidir. Geçtik Attack on Titan'a. Dev duvarlarda Titanlardan korunan bir şehirde bir gencin bir Titan ile olan kan davasını anlatıyor mangasının çizgisinden gidip kendisine hayran bırakacağını düşündüğüm anime. İlk bölümünün an itibariyle Türkçe yazısı çıkmıştır. Animesinin ilk bölümü hikaye ve çizim kalitesi açısından göz doldurmuştur. Animesi görüntü ve hikaye olarak güzel bir başlangıç yaptı ve hala devam eden bu serinin bir sonraki bölümünü ben de diğer bütün anime severler gibi merak ediyorum.
Geçtik bir numaraya. Naruto. Japon anime dizimiz Naruto bir köyde yaşayan küçük Naruto ve arkadaşlarının hikayesini konu alıyor. Ninja Akademisi'nde eğitim gören Naruto ailesini çok küçükken kaybetmiştir. Vahşi bir tilki şeytan ruhunu taşıyan genç ninja Naruto Uzumaki çevredeki insanlar tarafından da dışlanmıştır. Çok yalnız başına kalmış olan Naruto dikkat çekmek için ise sürekli yaramazlık yapar. Akademide de son derece başarısızdır ama azimli ve inatçı bir kişiliği bulunmaktadır. Naruto'nun en büyük amacı ise köyünün en güçlü ninjası olmaktır. Böylece Hokage unvanını alacak ve köydeki herkesin kendisini kabul etmesini sağlayacaktır. Arkadaşlar Sasuke Uchiha, Sakura Haruno ve Hatake Kakashi. Bu arada Naruto'ya 750 bölüm diye başlamıyorsanız, daha doğrusu 720 bölüm diye başlamıyorsanız başlayın. Çünkü yani bitirme başladığınızla bitirmeniz bir oluyor. Gerçekten yani ben de öyle başta bir tereddüt etmiştim ama gerçekten yani çok heyecanlı geçiyor ve hemen bitiriyorsunuz yani. Hatta ne ara bitmesin falan diyorsunuz yani ne ara bitti diyorsunuz. İşte öyle. O yüzden başlayın, Naruto çok iyi bir animedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.